Pelin Karahan. Tam adı Vildan Pelin Karahan Güntay olan oyuncu altı Ekim bin dokuz yüz seksen dörtte dünyaya gözlerini açtı. Ankara'da doğup büyüyen Karahan, anneanne tarafından Arnavut kökenlidir. Pelin Karahan, ilkokulu Arı Koleji'nde, ortaokulun bir bölümünü Ankara Gazi Osman Paşa İlköğretim Okulu'nda ve Ödemiş İlköğretim Okulu'nda tamamladı. Aynı yıl Polis Koleji'ni kazandı. Daha sonra Polis Koleji'ni bırakıp Ankara Sokullu Mehmet Paşa Lisesi'ne devam etti. Ve liseden başarıyla mezun oldu. Daha sonra üniversiteyi kazanan başarılı oyuncu Anadolu Üniversitesi Turizm İşletme'den mezun oldu. Üniversitede de başarılı olan Karahan, eğitim hayatında çeşitli faaliyetlere büyük katılım gösterdi. İstanbul'a çalışmak için geldiğinde ek gelir için Erberk Ajans'a kaydoldu. Bu ajans aracılığıyla Çağan Irmak'la Demir Döküm reklam filmini çekti. Güzelliğiyle dikkat çeken Pelin Karahan daha sonra Kavak Yelleri dizisinin seçmelerine katıldı ve Aslı Zeybek rolüne seçildi. Bu dizide Dağhan Külegeç'le olan uyumu göz doldurdu ve efsane iki aşık Aslı Efe'yi Asef'i yaşattı. Bu diziyle yıldızı parlayan oyuncu iki bin on bir yılında Medya ve Sanat Ödülleri'nde en başarılı kadın dizi oyuncusu ödülünü aldı. Reklam projelerinin devamı da geldi. Nestle KitKat, Coca-Cola Light, Ülker Royal Golf, yedi Gün, Carrefour, Penti, Komili Şampuan, Ipana reklam filmlerinde oynadı. iki bin on birde Kavak Yelleri'nin final yapmasından bir süre sonra Mavi Kelebekler dizisine konuk oyuncu olarak dahil oldu. Ardından Muhteşem Yüzyıl'da iki yıl boyunca Mihrimah Sultan'ı canlandırdı. Bu dizideki rolüyle de B I A F Beirut International Awards Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı. iki bin on beş iki bin on altı yılları arasında Yeter dizisinde Aylin Harmanlı karakterine hayat verdi. iki bin on sekiz yılında ise reyting mağduru olan Show T V yapımı Yuvamdaki Düşman dizisine konuk oldu. Oyunculuğun yanı sıra sunuculuk da yapan Pelin Karahan, T R T Okul'da Bir Evde adlı hayvan bakımı programını sundu.
Daha sonra Show T V'de Pelin Karahan'la Nefis Tarifler adlı yemek programını sundu. Eğitim ve televizyon kariyerinde fazlasıyla başarı gösteren Pelin Karahan'ın aşk hayatı o kadar da başarılı olmadı. Güzel oyuncu Ekim iki bin on birde Pilates eğitmeni Erdinç Bekiroğlu'yla Barcelona'da evlendi. Ancak Bekiroğlu'ndan iki bin on üç yılı Kasım ayında boşandı. Fakat bir yıl sonra yirmi dört Haziran iki bin on dörtte iş adamı Bedri Güntay'la Adile Sultan Sarayı'nda evlendi. Bu evlilikten Ali Emir ve Can Eyüp adında iki çocuk sahibi oldu. Çocuklarına bir süre zaman ayıran ve ekranlardan uzak kalan oyuncu, T R T bir'de yayınlanan Bir Zamanlar Kıbrıs dizisiyle geri döndü. Dizide İnci Dereli karakterine hayat veren güzel oyuncuya Ahmet Kural, Serkan Çayoğlu gibi başarılı oyuncular eşlik ediyor.